Atamadın. Ulan doksan artı dörtte isabetli şut. O da penaltı. Onu da kaçırıyor Talisca. <laughs> Ben şuradan kahvemi alayım. Oo. Geyik kahvemi. Ne oldu lan? Ha? Kalksana oğlum, kalk kalk. Hadi.
Oy uşağım da. Uyan Fenerbahçe'de. Kalksana da Fenerbahçe'de. Oy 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 oy. Fenerbahçe ikinci hafta nasıl beş puan düşmeye, geri düşmeye başardın da uşağım da. Bunu nasıl başardın da? Oy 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 oy. <laughs> Ben de Kasımpaşa'yı bir sıfır mağlup ettim da uşağım da. altı puan oldu da. Trabzonspor çok büyük da altı puan. Fenerbahçe bir puan da. Plakamızı yaptın Fenerbahçe'de altmış bir. Oy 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 oy. <laughs> Kalk uşağım da kalk.
Lan Fenerbahçe ya yine ya. Ya kalk Fenerbahçe konuşalım daha, kalk ya. Ulan bunun kadar ben şanslı bir takım görmedim ya lan. İkinci haftada nasıl beş puan geri düşmeyi becerdin Fenerbahçe lan? Nasıl bunu becerdin ya? Tarihe geçti yemin ediyorum. Bir gelirse zaten Fenerbahçe'nin başına gelir böyle şeyler. Ulan ben var ya. İki gün önce efsane top oynadım be. Eyüpspor var ya, gömdüm gömdüm. Silva ulan, Rafa Silva. Rafa Silva ne çaktı doksan artı yedi ha Galatasaray'a. Ulan yine hakemle makemle yine bu hafta Barış Barış hakemle makemle aldın ha. Trabzonspor o da galip geldi. İki haftadır hakemlerle güveniyorsun ama senin Beşiktaş var ananı alacak Galatasaray, sen bekle. Ya kalk Fenerbahçe, şunlara cevap ver ya. Ama var ya Silva ne topçu be. Ne takımız be. Beşiktaş çok iyi top oynadı ya. Amraham Bilen efsane ya. Hadi Fenerbahçe'de kalk kalk.
Ne var lan, ne var, ne var? Ne var?
Yemin ediyorum var ya, ben bu Ali Koç'un, bu Fenerbahçeli futbolcuların, bu Jose Mourinho'nun Allah bildiği gibi yapsın ya. Ya yemin ediyorum çıldıracağım ya. Ya arkadaş, ya yeter artık ya. Yıllarımız geçti ya. Ömrümüz çürüttü ya. Yemin ediyorum bu nasıl bir takım ya. Ya Feyenoord maçına bak, bir de oynadıkları ikinci Göztepe maçına bak ya. Rezillik yemin ediyorum ya. Of of. Çilem biter mi? Yemin ediyorum intihar edeceğim ya. Bu nedir ya? Rezillikten başka bir şey değil ya. Of. Nasıl bir takımımız var anla.